Biz her tür projesini yakından takip ediyoruz. İşte meclisin şu
AK Parti Adıyaman Milletvekili ve Genel Merkez Disiplin Kurulu Başkanı Ahmet Aydın, beraberinde İl Başkanı Mehmet Dağtekin'i, Çelikhan Belediye Başkanı Mustafa Bulut, İlçe Başkanı Mahmut Avcı, parti teşkilatı tarafından karşılandı. Aydın, bayramlaşma töreninin ardından ilçenin en büyük sorunlarından olan tütün konusunda yaptığı açıklamada, daha önce Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne elli kiloya kadar kanun teklifini verdiklerini anımsatarak, iki bin yirmi yılı itibariyle yasa değişikliğinde tütün vergisinin yüzde kırk indirildiğini, bu süre içinde tütünün süresinin bir daha uzatılmamak maksadıyla kooperatif sürecinin başlatılmasıyla beraber çiftçilerin Ziraat Odası Başkanlığı'nca çiftçi kayıt belgesinin çıkartılması gerektiğini ifade etti.
anlamında devlet su işleri ve aynı zamanda özellikle hızlı treni de ilgilendiren Adıyaman.
Belediye Başkanı Mustafa Bulut tarafından verilen yemeğin ardından Milletvekili Aydın ve beraberindeki ekip Çelikhan'dan ayrıldı.